Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tedarikçi değerlendirmenin 7. alternatif çözümünü yapacağız. Bu sefer çok eğer ifs kullanarak amacımız bu puanları bu tabloyla eşleştirmek. Tablo sıralı düzende 1 veya 2 sütunlu, 2 veya 3 sütunlu olabilir. Onu ona göre hesap hazırlayarak işlemlerimizi yapabiliriz. Buradaki mantık şundan küçükse yani sıfırdan kadar red ver. Bundan küçükse yani bu aralıkta şartlı onay ver şeklinde gidiyor. Bu sefer de hep derslerde önerdiğimiz fx'te yazalım fonksiyonumuzu. Çok eğri orada görebilir veya yoksa buradan bulabiliriz. Bulduk. Çift tıkladık. Birer birer yazacağız. Burası küçüktür. Bundan sabitliyorum F4 ile. Neyi vereceğiz? Red vereceğiz. O da sabit. Devam ediyoruz. Burası küçüktür. Bundan F4 neyi ver? Şartlı onayı ver. F4. Devam ediyoruz. Burası küçüktür. Bundan F4. F4 değerimiz bunu ver. Çok daha kolay görerek yapıyoruz. Artık tercih derslerde ben genellikle temel kullanıcılara hep fx'ten fonksiyon çağırmasını söylerim arkadaşlar. Ondan sonra da yüzden de küçük eşitse de kabul şeklinde bir düzenleme yapabiliriz. Evet, geldi. Renkler nasıl veriliyor? Geliyoruz işte koşulu biçimlendirmeye. Eşittir, neye eşittir, red eşittir, ne renk olur? Hepsi için tek tek düzenlemeleri yapabilirsiniz.